Şimdi dokuz farklı hediye A, B, C isimli üç kişiye dağıtılacaktır. A, B, C sırasıyla iki, üç ve dört hediye almak şartıyla kaç farklı dağıtım yapılabilir gençler? Şimdi arkadaşlar benim toplamda dokuz farklı hediyem var. Bak aynı mantık. Gençler A, A diyor iki, B diyor üç, C diyor dört mü diyor? O zaman arkadaşlar ben dokuz kişi dokuz tane hediyeden önce ikisini seçerim, A'ya vermez miyim? Yani bu A oldu. Geriye yedi tane kaldı. yedinin arkadaşlarım üç tanesini seçerim, B oldu. E geriye dört tane kaldı. dördün dört tanesini seçerim. Bu da C olmaz mı arkadaşlarım? Olay bitti. Bak bu kadar basit. Düzenliyorum. dokuz çarpı sekiz bölü iki açtım. Çarpı yedinin üçlüsünü açıyorum. yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç iki bir. E dördün dördü zaten bir demekti. Düzenliyorum arkadaşlarım buraya. iki ile iki gitti. Burada dört kaldı. Yani burası otuz altı oldu. üç iki altı altı gitti. O zaman burası otuz beş oldu. Eşittir. otuz altı otuz beşi çarparsam kaç yapar dostlar? yüz seksen oldu. on sekiz sekiz elde var bir. dokuz on oldu. sıfır on elde var. bin iki yüz altmış mı oldu? bin iki yüz altmış cevabına ulaşmış olacaksınız dostlar. Gençler bu dokuz farklı hediye kaç kişiye, kaç özellikle dağıtılır, kaç posta kutusuna, bu tarz sorular artık bence oturduğunu düşünüyorum. Tamam mı gençler? Artık ne yapacağız? Biraz daha farklı tarzda soru tarzları çözeceğiz. Diğer videoda kombinasyonla alakalı. Tamam mı gençlerim? Haydi bakalım.